Tek başına geçirdiği bir gece vardiyasında bir güvenlik görevlisi lobiden yankılanan ürkütücü, paranormal sesler duydu. Ertesi sabah iş arkadaşlarının bu tüyler ürpertici hikayesine şüpheyle yaklaşabileceğini düşünerek bu korkunç olayı kameraya kaydetmeye kararlı bir şekilde telefonunu kaptı. Kaydettiği şey, göreceğiniz en rahatsız edici korku videolarından biri.
Esto lo voy a dejar registrado porque, bueno, son 16 de diciembre, 11 de la noche. Bueno, mira, esta wea está pasando hace mucho rato. Y yo acá estoy sola, weón. No hay nadie. Concha tu madre.
Ürpertici görüntülerde bir tekerlekli sandalye kendi kendine ürkütücü bir şekilde zeminde süzülüyor. Olayın hastanede yaşanmış olması olayı daha ürkütücü hale getiriyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce gerçek mi yoksa aldatmaca mı? Yorumlarda belirtin. Bu korkunç video, Chosen 30 8003 adlı Reddit kullanıcısının 2020'de Panama'daki bir hastanede kız kardeşinin yaşadığı tuhaf bir karşılaşmayı anlattığı ürpertici hikayesinden geliyor. Kız kardeşi, hastalanan babalarını görmek için oradaydı ve katı kısıtlamaların olduğu bir dönem olduğu için hastane koridorları, zorunlu personel ve yakın aile üyeleri dışında neredeyse bomboştu. Buna rağmen sürekli izlendiği hissine kapıldı, ta ki koridorun sonunda ürkütücü bir şey gözüne çarpana kadar. Garip, soluk bir figür köşeden gözetliyor gibiydi. Kız kardeşi, gözlerinin ona oyun oynayıp oynamadığını anlamak için kararlı bir şekilde bu rahatsız edici şekle doğru yürürken kayda başladı. Ancak o noktaya vardığında kimse yoktu. Sadece uzun, boş bir koridor ve birkaç parça tıbbi ekipman vardı. Daha sonra görüntüleri incelerken farkında olmadan küçük bir çocuğunkine benzeyen, hafif, açıklanamayan bir inilti yakaladığını fark etti.
Huzursuzluk onu terk etmiyordu. Koridorun kendisinin bir şekilde tuhaf olduğunu hissediyordu ve kayda devam etti. Bir noktada bir şeyin saçını hafifçe çektiğini hissetti. Saçı hafifçe hareket ediyor ve belki de bir hava akımı suçlanabilir. Ancak dikkat edilmesi gereken şey bu olmayabilir. Dikkatle tekrar izleyelim. Yakından bakarsanız, tam arkasında, boş koridorda o aynı uzun, beyaz figürün uzaktan izlediği görülüyor. Bu sefer onun orada olduğundan bile haberi yoktu. Chosen, 2008'e göre kız kardeşi bu figürün her an yanında olduğunu, ancak o, görüntüleri inceleyip ona işaret ettiğinde öğrendi. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu tüyler ürpertici video, birinin kapı zili kamerası tarafından kaydedildi ve sıradan bir açıklamanın çok ötesinde gerçekten paranormal bir şey yakaladıktan sonra hızla viral oldu. Rahatsız edici klipte kamera bir evin önündeki garaj yolunu ve sokağın kenarında park etmiş birkaç aracı net bir şekilde gösteriyor. Aniden komşu eve doğru yakınlaşıyor ve sol taraftan hızla giren ürkütücü, yarı saydam bir gölgeyi yakalıyor. Bu hayaletimsi figür, bir park halindeki arabanın yanından insanüstü bir hızla geçiyor ve insan yeteneklerini açıkça aşıyor, ancak rahatsız edici bir şekilde insansı bir formunu koruyor. Dakikalar sonra gölge figürü sanki saklanıyormuş veya fark edilmekten kaçınıyormuş gibi bazı bahçe çalılarının arkasına gizleniyor. Bazı izleyiciler bunun sadece bir ışık oyunu veya yaklaşan bir aracın yansıması olabileceğini iddia ediyor. Ancak diğerleri bu bakış açısının buna uymadığını ve gerçekten paranormal bir olayın kameraya yakalandığını öne sürüyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bu görüntüler gerçek bir hayaletin veya şeytani bir varlığın kanıtı mı, yoksa mantıklı bir açıklaması olabilir mi? Yorum sizin. Bu korkunç video, yerel halkın perili olduğunu iddia ettiği bir oyun alanında çekilmiş, Ganggua adlı YouTube kanalı tarafından yüklenen bir dizi rahatsız edici klipten geliyor. Yıllar önce 4 çocuğun salıncaklarda oynadığı ve birinin ölümcül bir boyun yaralanması geçirdiği trajik bir kazadan sonra bölgenin sonsuza dek değiştiğini iddia ediyorlar. O zamandan beri insanlar gecenin geç saatlerinde bir çocuğun ağladığını duyduklarını ve bazılarının oynayan yalnız bir çocuk figürü gördüklerini iddia ediyorlar.
Bu ürkütücü raporlardan etkilenen iki araştırmacı, çığlıkların karanlıkta yankılandığı iddia edilen yeri keşfetmeye koyuldular.
ครับตอนนี้พี่โอจะทำการเริ่มพิธีกรรมสื่อสารกับน้องนะครับโดยการใช้ธูปและเทียนเนี่ยเอาสายสิญจน์เนี่ยพันนะแล้วก็พันที่มือพี่โอจุดแล้วก็ทำการสื่อสารว่าน้องเขารู้ตัวไหมว่าน้องเขา
อืม อืม แต่ส่องไฟนี่มีใครจะทำอะไรเปล่า
เฮ้ย พี่นี่กล้องเห็นไหม
Olay yerine vardıklarında rüzgar olmamasına rağmen salıncaklardan birinin kendi kendine hareket ettiğini görüyorlar. Bir şeylerin yanlış olduğuna ikna olan ikili, orada gizlenebilecek herhangi bir varlıkla iletişim kurma umuduyla bir ayin yapmaya karar veriyor.
พิธีกรรมนี่คือต้องใช้ สายสิญจน์พันเทียนใช่ไหม
พันเทียนแล้วก็ธูป
หมาหอนด้วย
มันแก๊งๆนะ
หมาหอนด้วย หมาหอนด้วยดูดิ
โอ้รีบทำเลย กูขนลุก
ดูไปตะกี้นี่กูว่าแม่งพอตอนนี้ปุ๊บแม่งหมาหอนเลยอ่ะ หมาแม่งหอนเลยอ่ะ ดูอ่ะ หมาหอนเลยอ่ะ
เอากลับบ้าน
เริ่มไม่ดีแล้วนะนี่
ไม่ตะกี้ก่อนนั้นตะกี้นี่ยังไม่มีหมาหอนถูกไหม ยังเงียบกริบอยู่เลย
ใช่ยังเงียบกริบเลยนะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่มี
เสียงหมาหยุดไปแล้ว
เสียงหมาหายแล้ววะ
นึก จะยุดแต่ง ก็ยุดเว้ย
เสียงหมา หายแล้ว
หรือว่าน้องเขาไปแล้ววะ เขารู้ว่าเรากลัวหรือเปล่าวะเสียงหมาเงียบเลย เทียนเทียน ขนลุกเลย
เอามาทำการตั้งกล้องก่อน เดี๋ยวจุดเทียนก็ได้พี่จะลองปิดไฟทั้งหมดแล้วลองเป็นเทียนไฟเทียนอย่างเดียว
Onlar başlar başlamaz yakındaki köpekler aralıksız havlamaya başlıyor ancak bir mum yakıldığı anda susuyorlar. Araştırmacılar ayini sürdürmek ve bu anlaşılması zor ruh hakkında daha fazla bilgi edinmek için mumun titreyen parıltısı dışında tüm ışıkları kapatıyorlar.
เชียงแม่งหมาหอน เฮ้ยพี่อาร์ต
Birden mum alevi sönüyor ve oyun alanı rahatsız edici bir sessizliğe bürünüyor. Ani karanlıktan rahatsız olan araştırmacılar ayrılmanın daha güvenli olduğuna karar veriyorlar. Daha sonra görüntülerini incelediklerinde çekim sırasında fark etmedikleri bir şey keşfediyorlar. Peki yaşanan olaylar hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce gerçek mi? Yoksa ustaca kurgulanmış bir aldatmaca mı? Yorum sizin. Merhum bir aile üyesini anarken bir kadının kızı ürkütücü ve tuhaf davranmaya başladığında gerçekten korkunç bir an yaşadı. Peki kameraları tam olarak ne yakaladı?
What are you waving at, Lay? Hmm?
Bye. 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 Bye.
Saygılarını sunduktan hemen sonra anne, çocuğunun kimsenin göremediği birine veya bir şeye sessizce el salladığını görünce irkildi. Hemen telefonunu çıkardı ve bu rahatsız edici paranormal karşılaşmayı kameraya kaydetti. Kız, korkmuş annesine aldırmadan görünmez bir varlığa derin bir şekilde odaklanmış görünüyordu. Sizce küçük çocuk orada kimi veya neyi görmüş olabilir? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu video, şaşkınlık verici bir deneyim yaşayan ve kendisini ve ailesini tamamen şaşkına çeviren Reddit kullanıcısı Tom Tanker'dan geliyor. Oturma odalarında sessizce otururken dış mekan güvenlik kamerasından gelen ani bir bildirim dikkatlerini çekti. Herkes sıradan bir şey görmeyi bekleyerek ekranın etrafında toplandı ancak cevaplardan çok daha fazla soruyla baş başa kaldılar. Evlerinin yanından hızla geçen minik, gölge gibi bir figür gördüklerinde gözlerine inanamadılar. İki ayak üzerinde hareket ediyor gibi görünen bu minik yaratık, kısaca bir tür penguen gibi görünüyordu ancak bu mantıklı değildi. Tom, bunun bir kostüm giymiş küçük bir çocuk olabileceğini düşündü ancak şey bunun için çok küçüktü. Peki sizce ne olabilir? Teorilerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın. Popüler YouTuber Miss Laura B., Şubat ayında internetteki en korkutucu videolardan birini yükledi ve o zamandan beri izleyicilerini derinden korkuttu. Bu ürkütücü videoda Laura, küçük bir ekiple birlikte Toronto'da sözde perili, harap bir evi keşfediyor. O ve kameramanları ürkütücü, dökülen odalarda dikkatlice gezinirken, rahatsız edici hava inkar edilemez, en azından başlangıçta gerçekten korkunç hiçbir şey olmuyor. Ancak, gerçek bir korku filminde olduğu gibi, bu durum dramatik bir şekilde değişmek üzere ve hepsi kameraya yakalanıyor.
Oh, there's even more damage. Like now things are peeling off the walls. Everything up here, I mean, it's just disgusting. I don't know what the hell's going on. Look at, there's holes in the walls up here. It's just, oh, Jesus.
Yüksek ve korkutucu bir ses terk edilmiş koridorlarda şiddetle yankılanıyor ve herkesi irkiltiyor. Daha da korkutucu olanı, bu ürpertici videoyu dikkatle izleyenler, kısa bir süre içinde kaybolan hayalet gibi ruhani bir şeyin varlığını fark ediyorlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sıradaki ürkütücü video, evinde kendisini rahatsız eden bir şey yakalayan Emma adında bir kadından geliyor. Bir akşam geç saatlerde oturma odasında dinlenirken, ön kapıdan rahatsız edici sesler duydu. Sonra kaydettiği şey onu dehşete düşürdü.
Hello? Hello? I know you're in there. Annie. Annie, let me in. Annie. Let me in.
Videoda kapının arkasından içeride olduğunu biliyorum diye kendi sesi gibi tıslayan bir sesle kesintiye uğrayan ürkütücü sesler geliyor. Ancak pencereden baktığında ortalıkta kimse yok. Peki orada gerçekten kim ya da ne vardı? Kapı tıkırdamaya başlamadan hemen önce son bir kez dışarı bakıyor, yine de bir davetsiz misafirin izine rastlamıyor. Bu kabusun bittiğini umdu ama 6 gün sonra gece geç saatlerde aynı rahatsız edici olay tekrar yaşanıyor.
Hello? Hello?
It's happening again.
Oh. Can I come in? Are you home? Are you there? Let me in!
And this is why I can't call the cops, because when I go to look, there's no one there. I know it's hard to see, but I'm not opening the door. <laughs> There's like no one out there, and like, This is a window. There's no people, but this is a window, and you can't really see out there either. It's hard to see out of. So I don't know what the hell is going on.
Ses daha agresifleşiyor ve bir kez daha beni içeri al diye talep ediyor. Emma kontrol ediyor ve kapıda kimseyi bulamıyor. Orada gizlenen her neyse ondan korktuğu için kapıyı açmayı reddediyor. Bunun bir taklitçi olduğundan şüpheleniyor ancak bu birkaç gecede bir devam ediyor, bu da onu bir kabusun içinde bırakıyor. Yeni güncellemeler gelirse ilerleyen videolarda paylaşacağım. TikTok kullanıcısı Nothead Noah, oğullarından birinin tuhaf davranmaya başlaması üzerine huzursuz oldu ve bu garip davranışı kaydetmeye karar verdi. Ortaya çıkan görüntüler en derin endişelerini doğrular nitelikte.
This dude's actually just sat like he's talking to someone, but his brother's downstairs.
And there's no Pokemon cards. By getting another one, or I know, because that's just cheating peeking.
And I'm here. Who are you talking to?
Edward.
Who's Edward?
He's right there.
Nope. Nope, nope, nope.
Peki oğlu kiminle veya neyle konuşuyordu? Zararsız hayali bir arkadaş mı, yoksa paranormal bir şey mi? Söylemesi zor. Belki de sadece babasına şaka yapıyordur. Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoları izleyen, yorum yapan, like atan ve abone olan herkese sonsuz teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.